<laughs> Ne yapıyorsun abi? <laughs> Ben video çekmeye çekmeye video çekmeyi unutmuşum.
Really, nigga?
Bu nasıl söz lan? Arkadaşlar herkese merhaba. Birazcık sesim yankı yapıyor biliyorum. Çünkü artık sizinle yeni evimde karşınızdayım. O kadar göstermiyorum. Onu ev vloguna saklıyorum. Oğlum kaç aydır video çekmiyorsam lensin toz olmuş full. Bunu kimse silmemiş ya. Daha az yankı yapan bir yer var mı ya? Ya şuna bir bak ya. Yani <laughs> yolda yürürken bile benim ekipmanlarımla falan karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Şuna baksanıza, mutfağa giriyorsun. Full benim eşyam ha. Şurada PlayStation, kamera, monitör, tripod. Normalde burada buzdolabının olması gerekiyor ama burada buzdolabı haricinde her şey var. Ses, ses, ses. Sanki burada daha az yankı yapıyor. Ben burada da çok yukarıda. <laughs> Yaklaşık bir haftadır, iki haftadır <laughs> üstüne tabiri caizse evet. Üstüne gerçekten oturamıyorum. Taşınıyorum, güzel bir yere taşınıyorum. Kendimi daha iyi hissedebileceğim bir yere taşıyorum. Bunların hepsini vlogun 5 senedir YouTube'dayım, hala vlog diyemiyorum. Dedim. Öncelikle işlerimi bitireceğim. Ulan boş evde video çekmek kadar zor bir şey yok ya. Evimi beğendin mi?
Evin gerçekten çok güzel kardeşim. Yani Allah senin gönlüne göre bir ev vermiş.
<laughs> Sağ ol.
Senin gibi tertemiz, pırıl pırıl, temizlik anlamında. Yani sabahtan beri temizliyoruz ya kardeşim.
Ha. Temizliyoruz derken arkadaşlar asla temizlemedik parantez içinde. Burada temizlik bezlerim var. Bir tane şeye elini sürmedim.
Ben geldiğimde bitmişti arkadaşlar temizlik, yoksa gelirdim. Yemin ederim var ya çok mutluyum la.
Harbi mi lan?
Benim kardeşimin mutluluğu her şeyden önemlidir demiş.
Şöyle.
Hayatımızda yeni kararlar aldığımızda sevincimiz bu.
<laughs> Ama ses yok değil mi? <laughs> Müzikleri aklımızdan yapıyoruz. Mesela şimdi attım müzik.
Bak tam müziği ver.
Bu kadar arkadaşlar komik olmayan espri yeter bence. Bu arada Mehmet'e çok yaklaştım. Mehmet bana çok uzaktı ev olarak. Ve ikimiz de çok üşengeç insanlar olduğumuz için genel olarak birbirimize gelip gidemiyorduk.
Evet.
Arkadaşlığımız az kalsın bitiyordu.
Evet, bundan sonra çok güzel içerikler.
Çok güzel.
Halil'le part time çalışacağız. Gece o benim videomu çekecek, gündüz ben onun videosunu çekeceğim.
Evet. Evet, çok
Bize yaptığınız fan editlerini özellikle beğeniyoruz.
yapıyorsunuz. Ha, beğeniyoruz. O zaman birazcık daha temizleyeyim de bu evi. Daha çabuk bitireyim ki sizlere daha çabuk içerikler üretebilelim. Daha çabuk
Daha fazla uzatayım ki daha fazla para kazanabileyim.
<laughs> 10 dakikayı geçsin ki reklam koyabileyim.
Haberiniz var mı lan kiradan? <laughs> Kiradan, faturadan haberiniz var mı?
Harbi oğlum kiralar ne kadar oldu, sizin haberiniz var mı arkadaşlar?
Kanka bence bu kamera var ya çok tekin bir yerde duruyor.
Bak mesela şurası.
Ben korkuyorum kameradan.
Harbi düşerse kamera var ya.
Bir mutfak var. Efsane şefkaliler gelecek.
Of. Evet. Neleri karıştırayım yoruma siz yazın şimdiden. Kamera düşecek gibi <laughs> ben bunu alayım.
Ben şu an tüm oda.
Diğer hayırsız arkadaşlar nerede? Onlara buradan bir şeyler söyle.
Ha buradan izleyen diğer hayırsız arkadaşlarım.
İsmini vermeyelim de Mustafa Kaan olsun.
Mustafa Kaan şu an ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Evde oyun <laughs> oynuyor.
<laughs> Valorant oynuyor şu an. Ondan sonra Emre kardeş. Arabası da var, gelmiyorlar.
Biz ekibiz arkadaşlar, GGK. <laughs>
A few moments later.
Bu şerefsiz arkadaş sesimizi duymuş olmalı ki yardıma geldi. <laughs> Bak.
Yalan, zorla bizi arayıp çağırdı arkadaş.
Evet, zorla aradı arkadaşlar. Normalde ben hastaydım, o yüzden geldim yani.
Gördünüz mü işte böyle dostlarım var. Hani ben çağırmasam gelmeyecekler yani.
Ayağım.
Vallahi
Şey yap. Buraya da tüy dökülmüşsün.
Kanka ne kadar çirkin be. <laughs> Oy kardeşim Fenerli misin sen?
Arkadaşlar benim de kanalıma abone olun.
Evin çoğunu yerleştiremedik. Evet gerçekten annemin evinden perdeyi alıp geldim. Ya oğlum siz çok tatlı insanlarsınız ya. Şunlara bak.
Her zaman her daim senin destekçiniz kardeşim. Senin aldığın her kararda yanındayım.
<laughs> Oğlum kardeş gibisiniz ama senin ayağın çok çirkin.
<laughs>
<laughs>
Kıllar, sakallar.
Na burası da stüdyom olacak alan.
Arkadaşlar bir video yaptım. Nasıl olmuş? Kardeşlik.
Oğlum bunda niye, bir insan bunda niye uğraşır ya?
Çok mutlu. Çok sıcak. Oğlum
1891 Alman cırcır tornavida restorasyon.
Kanka Balotelli kadro dışı kalmış la.
Ciddi misin?
Erkekler ne muhabbet eder?
Bu kadınların ne işi var sabahın köründe amına?
Canlı mı?
Biz yatacağız amına koyayım, buna milletin hayatını konuşuyor.
Bir şey diyeceğim, canlı mı?
Bilmiyorum ki.
Ben evlenmek istiyorum ya. Vallahi evlenmek istiyorum. Çoluk çocuğa karışmak istiyorum.
Arkadaşlar.
Kanka la.
İyi geceler sevgili kardeşim Hidalgali benim.
Kanka la çok özlemişim misafir evinde uyumayı. Taşınanın bir daha, taşınanın... Şu hale bak ya. İnternetini taşımak ayrı zor. Bir haftada internet getirdiler. Monitörlerini şey yapmak ayrı zor. Aradığım hiçbir şey yerinde değil ya. Şuna bak. Her yerde kutu falan var. Yalnız evin her yerini çekme de ev vlogunda görsünler. Video ile konuşuyorum. Kimle konuşuyorsun? Götün mü çekiyorsun sen? <laughs> Sen neyi çekiyorsun?
Oğlum şuna la, peştemalin ne işi var kardeşim burada?
Ha? <laughs> Hamamda nasıl yapıyorduk bunu?
Altındakini çıkart önce. <laughs>
Bak böyle bak. Yakıştı ama sanki be. Tersten çekiyorum. Siz monitörü ters çevirip izleyin. Muhammed nerede diyenler aşağıya bir like atabilir mi? Muhammed burada. Artık Muhammed'in yanına taşındım.
Buradayım bebekler.
Evinin yanına taşındım, artık hep bende kalacak. Bırak lan ayımı! Bırak ayımı! Bu cani ayı galimi parçaladı.
Parçaladım ben. Baksana.
<laughs> Of göte bak. İnşallah ayının götüne baktık diye telif yemeyiz. Çünkü artık YouTube'dan her şeyden telif yemeye başladık. YouTube tamamen bir TV kanalı olmaya başladı. Arkadaşlar ben hemen burayı kuruyorum, geliyorum sizin için. Hu baba hu baba hi hu baba hu baba hi. Oğlum sana çok benziyor lan bu. Bak şimdi. Tamam, şunu çektim. Tamam, buna iyice bakın arkadaşlar. Sen tut bunu şimdi. Sen tut. Ananı s**eyim. Aynısı lan. Sen düz dur ha. Ananı s**eyim. Şunu Muhammed'e ver bir de. Yap bir. Tut elini. Bak hiç olmadı buna. Hiç sana hiç benzemiyor.
Bana olmadı ya.
Bak sana tekrar vereyim. Al bunu.
Direkt tepki.
<laughs> Aynısı oğlum lan. Bu Babi'nin gerçek halini bulduk.
Bu beni evden kovdu.
<laughs> Arkadaşlar tek başıma çıktım eve. Mustafa'yı kovdum maalesef. Mustafa ile bir şeylerin olmadığını fark ettik.
İlişkimiz doğru ilerledi. <laughs>
İlişkimizde kavgalar oldu. Kavga etmemek adına bu şekilde bir ayrılık gerçekleştirdik. Beşiktaş Dortmund maçını izleyeceğiz. Kaç kaç biter? Söyle.
3-1 Borussia Dortmund.
Borussia Dortmund 3-1.
Yener.
Ha bu komiklik mi?
Hayır.
3-1.
31.
31.
Bu arada nafaka alacağım.
Bırak lan o babimi. Bırak o babimi.
Tersiyle.
Yedik golü amık. Zort.
Pırt.
Cart. Arkadaşlar yeni bir günden daha merhaba. Kaç gün oldu gerçekten hiçbir bilgim yok. Aslında bu vlog size biraz daha haber vermem amaçlıydı. Birkaç aydır video atmadığım için biraz siz de bilgilenin istedim. Bakın taşınıyorum, bakın böyle işlerim var falan filan. İnternetim daha dün geldi arkadaşlar. Hatta şu an hız testini yeni yapıyorum. Yaklaşık 10 upload var, 10. Burada da yaklaşık 100 download var. Yeterli, kafi derecede, çünkü benim diğer evimde 70 download falan vardı. 5 upload vardı. Yani bu internet neredeyse iki katı. Durduğum yerde altyapı varmış. O yüzden benim için güzel oldu. Videoları artık iki kat daha hızlı yükleyeceğim. Her şey çok yorucu arkadaşlar. Sabahın 6'sında kalkıyorum yaklaşık 2 haftadır. Yani düşünebiliyor musunuz? Ben öğlen 3'te 4'te kalkan insan sabahın 6'sında kalkıyorum, poğaça simitle açıyorum günümü. <laughs> Bak saçlara bak kıvırcık ya, ne kadar tatlı ya, artık kime benziyorsa yani çok tatlı bir şey ya oyuncak ya. Bakın benim fıçı bir kumbaram var. Bıra fıçısı. Hadi bunu açmaya gidelim. Ben yaklaşık bir aydır falan ev arıyorum. Gidiyorum dışarıda onlara bakıyorum falan derken zaten bir ayı bunlarla geçti. Ondan sonra arabaydı, ehliyet kursuydu falan filan tarzı bir şeyler oldu. Tabii size hepsini yansıtamadım. Her şey çok hızlı gelişti. Bir gün bir bakıyordum sabah kalkıyorum, akşam eve geliyorum. Ne story atmışım, ne video çekmişim, hiçbir şey yapmamışım. Araba kursu var, ona gidiyorum. Bir yandan ev bakıyorum, bir yandan evi taşımaya çalışıyorum, bir yandan interneti bekliyorum falan derken gerçekten 1,5 ay falan geçti. Çok özledim. Gerçekten hem video çekmeyi hem yayınlamayı aşırı derecede özledim. Hani bazen yorumlara yazıyorsunuz, bana mesaj atıyorsunuz, video atlan video atlan falan diye. Gerçekten ben de çok özlüyorum ama arada insanların böyle dönemleri olabiliyor. Ayrıyetten böyle duygusal bir dönemim de oldu. İnsanların hayatında yaşadığı farklı şeyler olabiliyor arkadaşlar. Saygı duyanlara da çok teşekkür ediyorum ve buradaki fıçımı açmaya geçiyorum. Bir yıldır falan elime ne zaman bozuk geçse atıyorum. Sizce bunun içinde kaç lira vardır? Yorumlara şu an durdurun videoyu, yazın. Eğer tutarsa benden size bunun içinden 5 lira. <laughs> Yani çok da birikmemiş arkadaşlar. Beklentimin biraz aşağısında kaldı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir şey diyeyim mi? Bu böyle sayılmaz. Ben bunu hızlı sayayım, size öyle söyleyeyim. 30 lira. Dur, 30 oldu. 31. Pardon, aklıma bir şey geldi.
Sadece 1 TL'lerle 115 TL biriktirmişim. Daha burada 50 kuruşlar, 25 kuruşlar, 5 kuruşlar falan daha var. 131 142 lira 20 kuruş. Gerçekten bundan mükemmel şeyler alırım diye düşünüyorum. Arabama çeyrek depo benzin alsam yeter herhalde. Ben bir senedir bunu mu biriktiriyordum gerçekten ya? Vay kardeşim benim, bana hediye almış be. Ev hediyesi mi bu?
Ev hediyesi.
Ver. Oğlum adamsın lan sen, bari mi?
Ama orijinal değil, orijinal.
Bari markalı bir şey alsaydım.
<laughs>
<laughs> YouTuber'ım diye geçiniyor. Bari bir gider insan Lebron mebron bir şeyler alır.
İşte tam ondan alacaktım, farklı geldi ama en iyisini alacağım sana.
Olsun, sana çok teşekkür ederim ya.
Sen her şeyin en iyisine layıksın.
Arkadaşlar benim doğum günümü, senin var ya doğum günümü düşünmen yeter.
Canım kardeşim. Evet.
Evet. Ters attım.
Girdi o ya. Şimdi beni izledin.
At, sen at. Dur bekle, gözüküyor mu bakacağım.
Beni izledin.
Ay. Ne yaptım? Ne yaptım?
Pası verdin, kaçtın.
Al.
Kaç.
<laughs> Ben mi kaçıyorum?
Kaç. Kaç. <laughs>
Sen niye bize basket topu alıyorsun ki? Futbol topu alsana, at. Onu atarsan sana bir paket sigara. Değil. Duydun mu lan?
Sigara, kamera, bara gidelim.
<laughs> He?
Bara gidelim hemen.
Bara gidelim arkadaşlar.
Helal be. İşte bu be. Ya, aslı.
Buradan arkan dönük atarsan iki paket sigara.
Tamam.
İki paket.
Biri ama garanti.
Ama atamazsam diğerini iptal ederim.
Ya oho, öyle bir şey yok.
<laughs>
Ama yine de atıyorum. Senin takipçilerin için.
Tamam. Hadi be.
Helal.
Galicikler için.
Oy.
Oy. Oğlum gidiyordu paralar. Gidiyordu paracıklar az kalsın. Neyse hadi gidelim. Arkadaşlar daha scooter videosu çekeceğim. Kendime scooter aldım. Oğlum o kadar kondisyonum gitmiş ki şu korona yüzünden. Hani bir yıldır evde oturuyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Çok yakışıklı duruyorsun ama bir o kadar da keko duruyorsun.
Kanka altın mı bura?
Oo. Şatafatlı asansör. Baksana altında.
Cam ama çok güzel.
Altınlar var. Kanka bence bu asansör falan bize göre değil. Bu altınlar bize göre değil. Asansöre giriyoruz. Uuu altın altın yapıyoruz.
<laughs> Millet normalde girer böyle, biz <laughs>
Bunu parmağında çevirebilir misin? Oy oğlum çok havalısın lan. Çok havalı oğlum. Zile basalım, içeride hırsız varsa kaçsın bence.
Yok bence o açsın kapıyı.
Açıyormuş birisi. <laughs> Bak su var dedim ben sana. Arkadaşlar dolapta tek olan şey su ve sirke.
Oy buz gibi buz gibi. Benim bu.
Sirke niye var? Suyu getir lan.
Benim lan.
Ver lan suyu.
Benim lan bu su.
Ver lan suyu.
Yürü git lan.
Sana sigara almıyorum lan o zaman. Orada ters attığın için sigara alacaktım, almıyorum o sigara suyu vermediğin için.
O zaman tamam, al senin olsun.
O zaman tamam ver o zaman.
Al o zaman hadi.
He?
Hadi sigaramı al o zaman.
He, o zaman sana nah sigara sana o zaman. Biz birbirimize okul çocuğu diyoruz böyle.
Sensin lan oç.
Okul çocuğu.
Oç!
Oç. Bu çocuk. Asla arkadaşlarınızın annesine babasına küfür etmeyin.
Bu arada bu terlikler
Bak kanka gerçekten. <laughs> Terliklere bak. Bu baba terliği direkt.
Kemal amcanın terlikleri.
Birbirlerinin annelerine babalarına küfür ediyorlar. Lütfen yapmayın böyle bir şey. Anneniz babanız duysa hoşuna gidecek mi lan? O yüzden bizim gibi bu çocuk. Çocuk. Kendisine küfür ediyorum. Annesine babasına asla. Emre'nin annesi babası benim annem babamdır. Hidalgali'nin boktan bir gününü, boktan bir vlogunu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben bu videoyu aslında biraz da sizi bilgilendirmek amaçlı çektim. Hani bakın boşuna video atmamazlık yapmıyorum yani. Bundan sonra inşallah videolar gelmeye devam edecek. Birazdan yeni arabamı almaya gideceğim. Onu da artık diğer vlogda görürsünüz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Görüyor musun beni? Beni görüyor musun hala?